Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde freze tezgahının aksesuarları üzerinde kafa yormuştuk. Aksesuarlarını sıklıkla kullanılan işte döner tabla gibi aksesuarlarını arkadaşlar ele almıştık. Freze tezgahında yine iş parçalarının papuçlar ve altlıklar yardımıyla bağlanmasıyla ilgili konuşmuştuk arkadaşlar. Yine işte döner tabla çeşitlerinden bahsetmiştik. Döner tablalardaki döner tablaların çalışma mekanizmalarını ele almıştık. Bu şekilde şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi freze tezgahlarında arkadaşlar iş parçalarının tezgaha bağlanması, doğru bir şekilde bağlanması ve işlevsel bir şekilde bağlanması çok önemlidir. Bu amaçla arkadaşlar özellikle seri imalat proseslerinde özel bağlama kalıpları kullanılır. Şimdi şurada mesela bir tane arkadaşlar özel bağlama kalıbı şeyi var, örneği var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu iş parçaların tezgaha özdeş ve seri olarak tezgahta özdeş ve seri olarak üretimlerinde özel yapılmış bağlama kalıpları kullanılır. İşte burada şekilde görüldüğü gibi. Seri frezeleme işlemlerinde her parçanın ayrı ayrı sökülüp sıkılması ve sürekli olarak bu işlemlerin tekrarı biliyorsunuz zaman kaybettirir. Ciddi bir zaman problemi ortaya çıkarır. Yine ayrıca çalışan kişiye de sıkıntı ve yorgunluk verir bu işlem. İşin akışının yavaşlamasına ve zamanın israfının oluşmasına sebebiyet verebilir. Bağlama kalıpları tasarlanırken yani bu amaçla işte bağlama kalıpları, yani şurada şekilde görüldüğü gibi mesela bu bir delme kalıbı. Bu amaçla arkadaşlar bağlama kalıpları işe özel bağlama kalıpları tasarlanır ve tezgah ile akuple bir şekilde kullanılır. Bağlama kalıpları tasarlanırken çoklu veya tekli bağlama durumuna sökme ve sıkma işlemlerinin en kısa zaman diliminde yapılmasına dikkat edilmelidir. Bu çok önemli arkadaşlar. Ayrıca kalıbın maliyetlerinin düşük olması da yine önemli parametrelerden bir tanesidir arkadaşlar. Sizin işte yüksek maliyetlerle yapacağınız kalıp işlevsel olabilir ama günün sonunda size zarar ettiriyorsa, siz bu işten kar etmemişseniz yine bu işe girmiş olmanızın bir anlamı da yoktur arkadaşlar. Yine arkadaşlar bağlama kalıplarında sökme veya sıkma işlemlerinin pratik olması çok önemlidir. Yani sökme ya da sıkma işlemi bir hareketle mümkünse gerçekleştirilebilmelidir. Ayrıca parçaların kalıptan alınması ya da kalıba konulması kolay ve pratik olmalıdır arkadaşlar. Kalıbın çok karmaşık olması iyi olduğu anlamına gelmez kesinlikle. Freze tezgahlarında arkadaşlar yapılacak tüm frezeleme işlemlerinde parçaların kalıp yüzeyine tam oturması frezeleme işleminin istenilen özellikte olmasını sağlar. Bu tabi sadece şeyle ilgili değil, şeyle sınırlı, yani bağlama kalıplarıyla veya iş kalıplarıyla sınırlı değil. Freze tezgahında kullandığınız diğer bütün aksesuar ve ekipmanlarda bu kural geçerlidir. Yani iş parçasının tezgah tablasına tam bağlanmış olması lazım arkadaşlar. Ve sağlam bağlanmış olması lazım. Mengene ile bağlıyorsanız iş parçası mengenenin yüzeylerine tam oturması lazım. İşte döner tabla ve papuçlar kullanıyorsanız döner tabla yüzeyine ve papuçlar tam bir şekilde iş parçasını kavramış olması lazım. Bunlar bağlamada arkadaşlar iş parçasının tezgaha bağlanmasında işin sağlıklı bir şekilde üretilmesi ve emniyet tedbirleri açısından son derece önemlidir. Buna dikkat etmek lazım. Bu bakımdan arkadaşlar kalıplarda oturma yüzeyi çok önemlidir. Kalıplarda parçaların en az 3 noktadan sıkılarak düzlem yüzey oluşturmak, frezeleme sırasında çakının kesme zorlanmasına karşı parçaların kalıp içinde dönmesini önleyecektir.
Yine arkadaşlar parçaların kalıp içerisinde kesme zorlanmasına maruz kalmaları doğaldır. Bu mutlaka olur. Tezgahta çalışan teknik personelin bunu düşünerek tüm bağlama araçları ile parçaların bağlanmasında her türlü tedbiri alması gerekir arkadaşlar. Her iş için kalıp yapmak mümkün tabii ki değildir. Basit papuçlar ile bağlama yapılabilir. Eğer yani şey yapamıyorsanız, yapabiliyorsanız, papuçlarla bağlama işlemi yapabiliyorsanız bu amaçla kalıp yapmanın bir anlamı yok. Önemli olan parçaların kaymasını ve tezgahın yukarı kalkmasını önleyecek şekilde, tezgah tablasından yukarı kalkmasını önleyecek şekilde basit bir dayama düşünmektir arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde de bağlayabilirsiniz. Ama basit bağlama papuçlarıyla bağlanamayacak kadar karmaşık, kompleks olan parçalar için iş kalıpları üretilir arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar meslek hayatınızda mutlaka karşılaşırsınız. Freze tezgahında kullanılan aksesuarlardan bir diğeri de arkadaşlar manyetik tablalardır. Mengene ya da papuçlarla bağlanamayan veya yüksek hızda temiz yüzey elde edilmesi istenen iş parçaları freze tezgah tablasına bağlanan manyetik tabla yardımıyla işlenir. Manyetik tablalar ile frezeleme işlemlerinde dikkat edilmesi gereken en önemli husus fazla talaş miktarının verilmemesidir. Çünkü arkadaşlar şimdi manyetik tabla ile bağlama olayı tamamen mıknatıs, yani işte bu ne? Elektrikli bir mıknatıs. Bunun yüzeyini işte bunun üzerine iş parçasını yerleştirdiğiniz zaman manyetik olarak bunu tablaya tutar, yani sabitler. Dolayısıyla bu aslında çok da böyle sağlıklı bir yöntem değildir yani işin bağlanması açısından ve papuçlar kadar da sağlam değildir. Onun için arkadaşlar manyetik tablalar ile frezeleme işlemlerinde çok yüksek miktarda talaş verilmemesi lazım. Yüksek talaşlar yani bir kaba talaş verildiği zaman veya derin talaşlar verildiği zaman arkadaşlar iş parçasının tezgah tablasından ayrılması durumu söz konusu olabilir. Böyle bir durumda da iş kazaları meydana gelebilir. Onun için arkadaşlar manyetik tabla kullanıyorsanız mutlak surette ince talaş vermeniz gerekir arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Esasında manyetik tablalar genellikle taşlama tezgahlarında yani kullanılır. Freze tezgahlarında çok zorunlu olmadıkça kullanılmazlar arkadaşlar. Ama netice itibariyle mecbur kalırsanız da kullanırsınız. Manyetik tablalar ile frezleme işlemlerinde dikkat edilmesi gereken en önemli husus fazla talaş miktarı verilmemesidir dedik. Yoksa iş parçası manyetik tabladan kurtularak kazalara neden olabilir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer freze tezgahında kullanılan, çok sıklıkla kullanılan aksesuar da arkadaşlar freze başlıklarıdır. Freze başlık tezgahında iş parçalarını işleyebilmek için kullanılan kesicilerin yardımcı takımlarla bağlanmasını ve bir konumda olmasını sağlayan elemanlardır freze başlıkları. Birbirine yakın benzerlikleri olsa da freze başlıkları yapabildikleri işlemler bakımından burada işte aşağıdaki gibi sınıflandırılırlar arkadaşlar. Nedir bunlar? Dik başlı. Şurada aslında var. Bakın şurası dik başlı freze. Universal dik başlık, yatay başlık, bir de eksantrik başlık olmak üzere bunların çeşitleri var. Buradaki universal dik başlık, buradaki dik başlık, sadece dik başlık. Universal dik başlık arkadaşlar birçok farklı açıda kullanılabiliyor. Düz dik başlık ise arkadaşlar sadece dik tornalama, dik frezeleme işlemlerinde kullanılır. Burada da arkadaşlar yine bakın yatay başlık, bir de eksantrik başlık örnekleri görülmektedir arkadaşlar. Yatay başlıkta arkadaşlar universal freze tezgahının şu üst kısmında kızaklı bir yapı var. Bu kızaklı yapıya iki tane yatak bağlanır. Ve arkadaşlar malafa bu iki yatağın içerisinden geçerek şuradaki fener miline bağlanır. Bu malafanın üzerinde arkadaşlar muhtelif freze çakıları bağlanır ve bu şekilde yatay frezeleme, yatay başlık ile düzlem yüzeylerinin işlenmesi işlemi yapılır arkadaşlar. Yine eksantrik başlıklar da özel amaçlarla kullanılan başlıklardır arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> şöyle bir daha başa gelecek olursak, şu dik başlıklar arkadaşlar yatay freze tezgahlarının düşey konumda kullanılabilmesi için fener mili yuvasına dik konumda konumlandırılan yardımcı elemanlardır. Fener milinden hareket alarak fener mili eksenine 360 ekseninde 360 derece dönüş sağlanır. Fener mili yuvasındaki yatay hareket başlık içinde konik dişlilerle dik hareket olarak elde edilir. Yani buradaki yatay hareket şuradaki düşey harekete dönüştürülmüş olur. Düzlem yüzeylerde derin talaş kaldırılmasında çeşitli çaplarda deliklerin delinerek freze çakıları ile işlenmesinde genellikle kullanılır arkadaşlar. Universal başlıklar ise arkadaşlar dik başlığın kendi gövdesinde iki düzlemde de 360 derece döndürülerek kullanım alanının daha genişletilmiş olanıdır. Yani hem şuradan döndürülme işlemi yapar, hem şuradan döndürme işlemi yapılır. İşte şekilde görülen universal başlıkta başlığın mili yatay ve düşey düzlemlere istenilen açı değerinde döndürülerek cıvatalar ile sabitlenir. Başlığa verilecek açı değerleri düzleme göre çevresindeki bölüntülerden ayarlanır arkadaşlar. Şurada bunun etrafında bölüntüler var. Bu bölüntüler yardımıyla istenilen açıda ayarlanır. Universal başlıklarda hareketin iki düzlemde de elde edilebilmesi, dik çalışması, yatay veya düşeye göre belli eğiklikte çalışması başlığın avantajlarındandır arkadaşlar. Yalnız dik başlıklara göre daha az talaş verilmesi gerekmektedir bu tarz universal başlıklarda arkadaşlar. Evet, yatay başlığı demin üzerinde durmuştuk çalışma prensibiyle ilgili. Şimdi eksantrik başlıklarda arkadaşlar bunların bir diğer adı da vargel başlığı denir bunlara. Fener milinden alınan hareketin alternatif doğrusal harekete çevrilerek kullanıldığı başlıktır bunlar. Bu yüzden vargel başlığı olarak da isimlendirilir bunlar. Fener mili yuvasına diğer başlıklar gibi takılır. Fener milinden aldığı dairesel hareketi doğrusal harekete çeviren bir eksentriği ve kolu mevcuttur. İstenilen doğrusal boy uzunluğu Kolun eksantrik üzerinde kursu ayarlanmasıyla elde edilir. Eksantrik kollu katerliğin bağlı bulunduğu kızağı hareket ettirerek vargel tezgahında olduğu gibi kesme işlemi yapar. Yani şöyle mesela bakın burada freze tezgahına bağlanmış arkadaşlar. Freze tezgahına bağlanmış. Ve arkadaşlar bakın şurada bağlanmış. Buradaki içerisinde bulunan mekanizma sayesinde burada doğrusal bir hareketin, yani mesela burada aşağı yukarı, burada ileri geri bir hareketin oluşmasını temin ediyor arkadaşlar. Buradaki eksantrik başlıklar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özellikle seri imalat proseslerinde kullanılan bir diğer freze tezgahı çeşidi de arkadaşlar kopya freze tezgahıdır. Şekilde görüldüğü gibi. Kopya freze tezgahının diğer freze tezgahlarından farkı talaş kaldırma işleminin mastar adı verilen, şurada arkadaşlar mesela bakın şurada mastar var. Şurada mastar var. Şuradaki tezgahta da şurada adı verilen bir şablona göre yapılmasıdır. Bunun için yapılacak iş parçasının belirli bir oran dahilinde küçültülerek mastar ya da şablonu hazırlanır. Hazırlanan şablon kalıbı tezgah tablasına konur ve izleyici bir uç ile istenilen ölçülerde iş parçasının üzerine kopya edilerek frezelenir arkadaşlar. Bunun işte şekilde görüldüğü gibi tek milli kopya freze tezgahı ve çift milli kopya freze tezgahı olmak üzere muhtelif çeşitleri de yine bulunmaktadır arkadaşlar. Tezgahın yapısında izleyici uç pim ya da benzeri bir araçla şablonun üzerinde ve iş parçası birbirine uygun konumda tezgah tablasına bağlanır. Şurada görüldüğü gibi bakın burası mastar, şurası da iş parçası. İki tane iş parçası ya da şurada mastar, şurası da iş parçası.
İzleyici pim ve freze çakısı tezgahın iki ayrı miline tespit edilir, yani bağlanır. Burada arkadaşlar freze çakısı pimin şablon üzerinde izlediği doğrusal ve eğrisel yolların benzerini kopya ederek iş parçası üzerinde istenilen ölçülerde işleyerek bunu çıkarır. Tezgahın düşey mili istenilen derinliğe göre kısmen ayarlanabilecek şekilde ayarlanır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar artık yapılacak işin şeyine göre, yani derinliğine göre her seferinde burada izleyeceği yol ve güzergah bellidir arkadaşlar. Dolayısıyla siz de derinlik vererek muhtelif derinlikle artık kaç pasoda yapmayı planlıyorsanız bu iş parçasını seri bir şekilde elde edersiniz arkadaşlar. Endüstride arkadaşlar özellikle kalıp yapımlarında küçük ve şekli düzgün olmayan çeşitli işlerin üretimi için kopya freze tezgahları kullanılır. Ayrıca iş parçalarının üzerine yazı, sayı veya şekil kopyalamak için de bu tarz tezgahlar kullanılmaktadır arkadaşlar. Bunu yine dediğim gibi meslek hayatınızda görme ihtimaliniz yüksektir. Bir diğer arkadaşlar imalat sektöründe kullanılan freze tezgahı çeşidi, bir diğer freze tezgahı çeşidi Bohrwerk tezgahı. Bu tezgah arkadaşlar ağır makine sanayinde özellikle kullanılır. Şurada resimde görüldüğü gibi. Endüstride arkadaşlar makine sanayinde, işte otomotiv sektöründe, uçak ve gemi sanayisinde özellikle büyük hacimli parçaların seri olarak üretilmesinde bu tarz tezgahlar kullanılır. Bunlar dediğim gibi bir freze tezgahı çeşididir nihayetinde. Bu tip tezgahlarda kalite, zaman ve parça sayısı düşünüldüğü zaman üretimin seri yapılabilmesi için bir ya da birden fazla freze çakısı ile çalışmak gerekir. Kesiciler yatay, düşey ya da değişik konumlarda bağlanarak parça üzerindeki işlemlerin aynı anda yapılması mümkündür arkadaşlar bu tür tezgahlarda.
Yine arkadaşlar endüstrinin ağır sanayi kollarında kullanılan tezgahlardır bunlar. İnşaat makineleri ve motor gövdelerinin seri olarak frezelenmesinde tercih edilirler. Büyük hacimli parçaların kolay bağlanabilmesi için tezgahın bir tarafı açık üretilmiştir arkadaşlar. Bakın burada görülmüştür. Yine arkadaşlar bu tezgahların bakın şöyle farklı bir versiyonu var. Burada bakın büyük iş parçasının işlenmekte tezgahta. Yine arkadaşlar bu tezgahların tablasına bağlanan iş parçaları tabla ile birlikte hareket ederler. Freze çakısı tablanın yan tarafındaki sabit sütun üzerindeki konsola bağlanır. Şurası, şuradaki sabit sütun üzerinde bulunan şurada konsol var arkadaşlar. Konsola bağlanır. Kesicinin bağlandığı kısımlara başlık denir. Başlık konsol üzerinde ileri geri ve aşağı yukarı hareket edebilir. İşlemin durumuna göre bir ya da birden fazla kesici takım bağlanabilir arkadaşlar. Yine bakın burada farklı bir uygulama görülmekte arkadaşlar. Borvek tezgahında. İşte bu tezgahlarda arkadaşlar genellikle işte düzlem yüzey frezleme işlemleri yapıldığı gibi delik delme, delik büyütme, işte kılavuz ve rayva çekme, pah kırma gibi işlemler de yine seri bir şekilde yapmak mümkündür bunlarda. Özellikle büyük hacimli parçaların kolay bağlanarak işlenmesi en büyük avantajlarından birisidir bu tezgahların. Yine ayrıca arkadaşlar düşey konumda çalışan tipleri de bunların mevcuttur. Özellikle ayna şeklindeki tablası yardımıyla büyük çaplı parçaların bağlanması ve dairesel işlenmesi kolaydır bu tür tezgahlarda. Büyük parçaların herhangi bir yerine delik delme ve delik frezeleme işlemleri çok fazla ayarlama yapılmadan bu tür tezgahlarda gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Borvek tezgahı ile ilgili başka şöyle bir düşünüyorum. Anlatacağım pek bir şey kalmadı. Ağır iş üreten büyük hacimli işlerde, büyük iş makinaların üretilmesinde genellikle kullanılan arkadaşlar takım tezgahlarıdır. Çok pahalı tezgahlardır. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Genel olarak bu şekilde Borvek tezgahı arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi tabii bir önceki derslerimizde arkadaşlar freze tezgahında bölme, dairesel ve doğrusal bölme işlemlerini kapsamlı bir şekilde ele almıştık. Burada yine yeri gelmişken kısaca bir değinmek istedim. Freze tezgahında doğrusal bölme aparatı yine freze tezgahlarında kullanılan aparatlardandır arkadaşlar. Doğrusal bölme aparatı universal freze tezgahının yardımcı parçalarındandır ve yalnız ait olduğu tezgahta kullanılır arkadaşlar. Aparat bir delikli ayna şurada görülmekte veya şurada görülmekte ile tezgah tabla miline, şuradaki tezgah tabla miline arkadaşlar ve delikli ayna miline takılan iki dişli çarktan ve bağlama parçalarından oluşur. Yani toplamda yardımcı dişliği yani vasat dişliği de sayarsak 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Aparat tezgah tablasının ön tarafına ve genel olarak sol yanına bağlanır arkadaşlar. Tezgahın sol yanına. Bunun hesabını üzerinde çok durmayacağım. Daha önceki derslerimizde bu dişli çarkların freze tezgahına nasıl bağlandığını kapsamlı bir şekilde anlatmıştık bu bölme aygıtlarını. Ama şöyle bir kısaca üzerinden geçebiliriz. Burada şöyle bir oranlama yapılır arkadaşlar. A bölü B, yani A dişlisi ve B dişlisi. A burada aparat miline takılan çeviren dişli çark arkadaşlar. B ise tabla miline takılan çevrilen dişli çark. Birisi çeviren, diğeri çevrilen dişli çark arkadaşlar. P ise arkadaşlar iş parçasına yapılacak bölüntünün adımı. PT ise arkadaşlar tezgah tabla milinin adımını ifade etmektedir. Böyle bir örnekle bunu anlatacak olursak, örneğin tabla mili adımı 6 mm olan freze tezgahında, tabi burada tabla milinin adımının bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Kullandığınız tezgahta. 6 mm olan freze tezgahında aparatın çevirme kolunun bir turda 2 mm ilerleme elde etmek için gerekli dişli çarkları bulunuz. Burada tabi biz neyi biliyoruz arkadaşlar?
Biz tezgah tabla milinin yani PT'nin 6 olduğunu biliyoruz. Ve P'nin de arkadaşlar iş parçasına yapılacak bölüntünün adımının da 2 milimetre olduğunu biliyoruz. 2 bölü 6 tabi 2 ağızlı ve 2 tane dişten meydana gelen bir dişli çark yoktur arkadaşlar. 6 dişten de oluşan bulamazsın. Dolayısıyla bunu elimizdeki dişli çarkları temin edecek şekilde bir katsayıyla hem payı ve hem de paydayı çarpmamız lazım. Burada 12 ile çarpılmış. 12 ile çarpıldığı zaman arkadaşlar 24 bölü 72 elde edilir. Evet, elimizde 24 dişten oluşan ve 72 dişten oluşan bir dişli çark rahatlıkla temin edilebilir. Burada arkadaşlar 24 dişten meydana gelen dişli çark aparat miline, 72 dişten oluşan dişli çark da arkadaşlar tabla miline bağlanır ve araya bu ikisinin birbiriyle hareketini aktaracak arkadaşlar bir vasat dişli de bağlanır ve böylelikle arkadaşlar doğrusal bölme işlemi rahatlıkla freze tezgahında yapılabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, freze tezgahlarında doğrusal bölme işlemi de bu şekilde. Freze tezgahında sıklıkla kullanılan aksesuarları böylelikle ele almış olduk. Tabi burada anlatmadığımız, burada değinmediğimiz yine imalat sektöründe kullanılan pek çok aksesuar bulunmaktadır arkadaşlar. Freze tezgahlarında kullanılan. Biz burada sadece bir yol gösteriyoruz size. O yolda yürümek ve o yolda karşılaşacağınız tecrübeler, edineceğiniz yeni tecrübeler arkadaşlar tamamen sizin meslek hayatınızla ilgili bir şeydir. Dolayısıyla arkadaşlar freze tezgahını ve aksesuarlarını bu şekilde genel hatlarıyla işlemiş olduk. Peki arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.